Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ulaşım sağlayabilirsiniz. Aşağıda telefon linki paylaşıyorum. Link üzerinden de bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Şimdi pozitif enerjimi gönderdiğim fincanımı açıp sizlere de göstereceğim. Bakalım fincanımızın bize mesajı neymiş? Hep beraber dinleyelim. Şöyle bir sonsuzluk işareti var içinde. Çok enteresan. Bayağı sonsuzluk işareti resmen. Çok enteresan, çok net bir sonsuzluk işareti bu. Bir gözlük gibi de böyle bakıldığı zaman, tabii siz evet böyle bakılırsa gözlük gibi de duruyor. 8 rakamı da olabilir diye değerlendirilebilir. Çok ilk kez böyle bir şekilde karşılaşıyorum. <clears throat> Gelecek tarafınızda olduğu için orayı sonra tekrardan yorumlayacağım. Geçmişinize bakıldığı zaman evet çok net bir şekilde şöyle arkadaşlar. Ortak meseleden dolayı bir çiftin resmen C harfi var, E harfi var. Dudak dudağa bir çift var bir kere. Geçmişinizde bir beraberlik, bir çiftlik hali var burada. Eşler olabilir, karı koca olabilir, bu birlikteliğiniz olabilir. Güzel, kafa kafaya verilmiş bir konuşma hali var. Şimdi kademe kademe halledilmesi gereken bir nokta. Şimdi çiftler dudak dudağa, ağız ağıza bir şeyler konuşuyorlar. Ama aileler resmen kademeli bir şekilde 3 kişiye 4 kişi şeklinde, hatta 5 kişiye 3 kişi şeklinde kalabalıklı bir aile, iki taraf içinde geçerli olacak bir mevzu. Yani erkek tarafı ve kadının tarafı şeklinde ayrılmış bir iki tarafın meseleleri var. Bu kısmı geçmişte bırakmışsınız. Bir kere öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir 3 rakamı var burada. 3 ay önceniz midir? Evet, 3 ay öncenize tekabül edebilir ama ayın 3'ünde 13'ünde bazı gelişmeler var. Mesajı da var. Yani sizin adınıza uğurlu rakam 3'müş geçmişteki tarih itibariyle göründüğünde. Şimdi bakın burada yine çiftler birbirlerini bırakmıyorlar. Ben burada bir çifti birlik beraberlik adına adımlar attığını ya da bu birlik beraberlik kısmını bozmadan, etkilenmeden kesinlikle etraftaki olan problemlerle, yani problemleri göğüs gerdiği bir durum söz konusu bu çiftin çünkü.
Şimdi biri bir kere çok net kendinden, biri çok silik. Bakın bu taraftaki kişi çok net bir şekilde kendinden emin, davasında haklı, kendini iyi ifade ediyor. Bu taraf silik. Ama bu çiftin üstünde duran biri. Yani çifti de müdafaa eden, koruyan, kollayan ya da destekleyen diyebileceğim biri var. Karşı taraf ya da karşı çıkan kişinin altı o kadar çok boş ki. Yani öylesine karşı çıkıyor, dolu değil. Böylesi bir durumu atlatılmış olduğunu görüyorum. Zincirleme devam eden bir durum var. Adım adım, aşama aşama hallediliyor bir kere bu durum. Bugününüze baktığım zaman özellikle bir dava diyebileceğim bir belge bekleniliyor sanki. Şöyle söyleyeyim. Sanki yani sizin bu partnerinizin ya da sizin sanki bir evrak, belge, sınav, işte atama bir beklentisi diyebileceğim, devlet, kamu dairesi beklentisi diyebileceğim bir durum söz konusu. O olsa her şey daha net olacak diyorsunuz. Bunun için de bir zamana ihtiyacınız var. Bu zaman dilimini bir ay olarak veriyor fincanınız. Bir ay sonra her şey aslında çok net bir şekilde ayyuka çıkacak ya da netleşecek. Sizin önünüzde sisli puslu gibi gördüğünüz bir durum var ki çiftler birbirlerine full destek çıkıyor burada. Asla bir kopma, bir ayrılma, bir kavuşamama yok. Aksine biz ikimiz bir bütün olursak her şeyin üstesinden geleceğiz deniliyor. Özellikle kadın ve erkek yaş, yani 40 yaş üstü diyebileceğim, sanki evin büyüğü diyeyim. Hani böyle anne ve babanın problemli halleri var. Ama bu sadece sizin değil eşinizin diyebileceğim, yani hem erkeğin hem kadının ailesiyle alakalı sorunları dengede tutmaya çalıştığınızı görüyorum. Bir ay sonra her şey çok daha net olacak. Sizin bir iç dünyanızda memnuniyetsizlik sebebi baskın. Bakın 3 rakamı çok net, yani E harfi 9 rakamı çok. Burada resmen bir 9 var, bir 3 var arkadaşlar. Bir 5 görüyorum. 5. ayın 9'unda 19'unda diyebilirim. E harfi var. Evet, 3 ay sonra 3. ayınızı görüyorum. Veya rakamlarınız çok bariz, belirgin. Bakın şimdi 9 rakamı çok net. 5 rakamı da çok net. 5. ayın 9'unda hallolacak bir meseleniz var diyebiliyorum o yüzden. 3 rakamı net ve zaten 3. ayda olayların başlattığını gösteriyor. Yani Mart ayının sonuna doğru sizin bir haber gelmesiyle Mart'ı bekle diyor size falınız. Haber gelecek diyor. Sonra adımlarını daha net atacaksın. 5. ayın 9'una kadar sürecek bir durum. 3. ay başlar. 5. ayın 9'una kadar sürecek bir durum var. Sonrasında öyle güçleniyorsunuz ki arkadaşlar. Bakın elini açmış bir insan Kur'an tutuyor gibi, kitap tutuyor gibi size doğru uzatıyor.
Bir erkek var orada, ısrarcı olan bir erkek görüyorum. Israrla anne baba, yani burada kadın erkek çatışmaları çok fazla ama bu çatışanlar siz değilsiniz işin tuhafı. Büyükleriniz ya da etrafınızdakiler oluyor. Şimdi sonsuzluk görmüştük ilk başta da. Yani bu çiftin artık karar alıp sonsuza kadar biz ne olacaksa birlik beraberlik adı altında olacağız dediklerini görüyorum. Yani aslında bu sevdayı, bu sevgiyi, bu olayı, bu durumu hiçbir kimse yıkamayacak. Ama bunun mücadelesi Mayıs'ın 9'una kadar verilir. Şimdi sonra zaten balinanın üstünde, şimdi balinanın hani böyle yuvarlak kısmından sular çıkar böyle bir şelale gibi, yani şelale de değil o. İşte böyle bir yukarı çıkar aşağı doğru iner su damlacıkları görselleri vardır ya çizgi filmlerde de falan böyle boyama kitaplarında. Tam olarak öyle bir balina var ama delik, sırtındaki delikten bir insan çıkıyor. Alaaddin'in cininden çıkmış gibi. Yani bir balina gibi gördüğüm kısmetin üstünde duran bir siz varsınız. Burada zaten çiftler bakın burada hala birlik beraberlik içerisinde, burada bir müdahale hali var. Sizin adınıza bir Kur'an tutuyormuş gibi dua eden bir insan olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bu bir ortaklık mı? Bence değil. Bence bu gönül ilişkisi. Güzel başlangıçlar var. Yepyeni bir sayfa açacaksınız. Geçmişteki mücadelelerinizi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani tatsız duran her ne varsa dünyanızı yenileyecek olduğunuzu görüyorum. Ailenizin ya da araya girecek olan, kendi anne baba ya da karşı tarafın anne babası, inanın hiç kimse engel olamıyor. Bu beraberliğe gibi gördüğüm bir durum var. Bunun dışında çok güzel karşılıklı bir, şimdi diyeceksiniz ki ben evliyim, kızımın şunun evlenmesini istemiyorum ya da oğlumun. İşte tam olarak odur belki de. Hanenin içi çünkü evlenecek. Sizin kızınız istemeseniz o adamla evleniyor ya da oğlunuz o adamla evleniyor ya da sizler aileniz onaylamasa da siz o kişiyle evleneceksiniz. Sizin gönül ilişkinize dair bir sonsuzluk ifadesi var. Yani bu çift bu insanları net bir şekilde karşılarına alır ve yollarına bakarlar. Yollarına giderken de önce bir sürü laf yapılacak vesaire, bir mücadele var, bir savaş durumu var, bir fikir çatışması var. Kadının orada özellikle çok uyanık davranan bir kadın var. Ayak oyunları yapıyor ısrarla. Belki bir tarafın ailesi de o yüzden diyor bak hani bizim paramız pulumuz yerinde, senin ihtiyacın yok, bak çok tehlikeliler vesaire vesaire. Yani böyle karşıt düşünceler var orada. Ama güç sizden yana, geçmişten kaçtığınızı, bu gürültü patırtıdan kaçtığınızı, yepyeni bir yol çizdiğinizi görüyorum. Bu yolda da işte kalabalık. Yani onca curcuna oluyor ama sonra o kalabalık yine sizinle beraber arkadaşlar. Yani aslında arkasına artık teslim oluyorlar sanıyorum ki ben öyle değerlendirdim. Teslim olmak, kabul etmek.
Yani böyle bir tamam diyorlar artık. Yani sizin önünüzde duracak olan hiçbir kimse kalmamış oluyor arkadaşlar. Tamamen aşk falı gibi çıktı ama yani ortaklık diye de değerlendirmeli miydim dedim. Yani çok da ortaklık gibi değildi açıkçası. Yani ortak verilecek mücadeleler vardı daha fazla. Ama bir çift, bir aile, bir başlangıç gibiydi. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Çok net belirgin yani. Bu fal sonu, evet sonsuzluk çıktı ya. Bu fal sonsuzluk falı. Yani sonsuzluğa kadar hani gözümüzün kapağı son nefese kadar seninleyim dediğiniz bir beraberlik adı altında bir durum var arkadaşlar. Bakalım. Şimdi iki insan var. Bakın bedenler. Bakın bedenler ama tek kafa gördünüz mü? Yani bir taraf burada, bir taraf burada. Aile içerisinde bir sürü dedikodu, kalabalık. Ama bir mücadele sonrasında sarılmış. Erkek bu. Bakın erkek bu çok daha dik duruyor. Kadının daha vesvesesi, daha belirgin. Şöyle ya kadın tarafı çok daha problem yaratan taraftı. Ya da kadının bu problemlere karşı daha kaygılı yaklaşması. Erkek hallederiz, halledeceğiz diyor. Kadınsa nasıl olacak, nasıl edecek? İçini kemiren bir sürü böyle kurtlar var, kurtlar var. Ama çok net bir şekilde de sarmaş dolaştı bir çift hali var. Yani bu çifti kimse bozamaz arkadaşlar. Bu beraberlik kimsenin yıkabileceği güçsüzlük de değil. Şimdi işle alakalı güzel gelişmeler var. 1, 2, 3 tane, hatta sizin burada güçlü çıkışınız var, kök salışınız var, beklediğiniz haberler var. Güzel güzel haberler gelmeye devam edecek. Yani sadece burada dedikodu hakim. Ya ben çok uzun zamandan beri böyle bir fal görmedim. Birlik, beraberlik adı altında bu kadar birbirlerine bağlı bir çift görmedim falda. Şimdi erkek, yani erkeğin tarafında arkada kalmış bir insan var. Acaba bu kadar ailelerin iç içe tezat düşünmeleri, erkeğin daha önce yaşadığı, belki bitirdiği evliliği, belki yapmış olduğu bir hata, belki bir kötü alışkanlık ya da belki bir para kaybı. Yani erkeğin arkasındaki biri daha dik duruyor çünkü. Kadın daha vesveseli zaten. Ya da daha içini kemiren kurtlar var. Erkek hallederiz diyor ama sonra erkeğin dediği oluyor arkadaşlar. Bu birliktelik çok güzel bir beraberliğe devam eder. Etrafınızdaki insanları sadece de konuştuğunu görüyorum. Güneş açmış güzel bir dünya sizin şans yanınızda net bir şekilde. Bunun dışında benim gördüğüm arkadaşlar kararınızdan pes etmeyin. Çevrenizdeki insanları aslında kabullendireceksiniz gibi gördüğüm bir faldı. Hakkınızda hayırlı olur inşallah diyorum. Aşk açılımı gibiydi aslında.
Dilerim güzel söylediğim şeyler gerçekleşsin. İnşallah bütün çiftler birbirlerine bu kadar gönülden bağlıdır ve bağlı olurlar diyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Falımın sonuna geldim. Desteklemek için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda bir telefon linki bırakıyorum. O linkten direkt WhatsApp üzerinden benimle iletişim kurmaya başlamış oluyorsunuz zaten. Öyle söyleyeyim size. Bunun dışında sabahları saat 10, akşamları saat 7'de iki ayrı fal videosu yayına giriyor. Her falımın sonunda da ben böyle kendime dair duygu düşüncelerime yer veriyorum. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz. Ben bu pozitifliğimi sizlerden alıyorum. Bazen hızlı konuşuyorum sanırım. O da falı çok yaşamamdan kaynaklanıyor. Çok içi dışı bir bireyimdir. Bu da burada da <laughs> yansıtıyorum o özelliğimi. Bunun dışında büyük boy fincan kullanıyorum ben. Taleplerinize, isteklerinize, eleştirilerinize çok açığım. Videolarımın altındaki yorumlar kısmı açık zaten. Sizler de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz diye ki benim için çok kıymetliler. Sadece psikolojik olarak problem yaşayabileceğini düşündüren artık sağlık problemleri bir yana, bu yasaklar, evde durmalar herhalde insanların psikolojik problemlerini arttırdı diye düşünüyorum, tetikledi diye düşünüyorum. Hatta birebir de etkiledi diye düşünüyorum. O yüzden yani burası böyle psikiyatri servisi gibi davranıyor bazı arkadaşlarımız. Ya da kendi öfkelerini hiçbir kimseyle etkileşimi olmamasına rağmen karşı taraftaki kişi yüzünden öfkeliymiş gibi davranıp böyle içindeki kiri mi diyeyim artık çamuru mu diyeyim bir şekilde öfke kusuyor insanlar. Yani ben en çok artık bu konuda endişelenmeye başladım. İnşallah özgürlüğümüze kavuşuruz. Yani diyorum ki ben aslında hayatım boyunca tüm hadsizleri hayatımdan çıkartmış biriyim ben. Hadsiz insanlarla artık görüşmüyorum. O yüzden de kimsenin hadsizliğine tahammül edemiyorum. Buradan da kendisiyle alakalı problem yaşayan insanların bana ulaşım sağlamamaları ikimiz için de hayrına diye düşünüyorum. Buradan da bunu dile getirmek istedim açıkçası. Benim ne demek istediğimi anladığınızı biliyorum arkadaşlar. İşin bu tarafı çok bazen böyle yoruyor. İnanamıyorum diyorum. Bir insan bu kadar nasıl kötü olabilir diyorum. Ben ki her zaman bedduadan korkan biriyim. Yani bedduanın negatif enerjisi sevdiklerime gelir, bana döner der ve beddua etmem, etmemeyi tercih ederim. Tabii ki de canımızı yakan insanlar oluyor. Ummadığımız kişiler yapıyor bir de bunu ama Allah kalbinin ekmeğini yesin veya da kalbinde biriktirdiğin ne varsa senin olsun demek aslında zaten bu gibi bu kötülükleri yapabilecek insanların kalbinde sadece kötülük varsa karşılığı da kötülük olacaktır diye düşünüyorumdur. Yani ben hep böyle düşünmüşümdür bugüne kadar.
Birinizin, aranızda birinizin böylesi bir dua etme alışkanlığı sağladıysam ne mutlu bana diyorum açıkçası. İlk gün itibariyle slogan gibi oldu çünkü bu bende. Sağlığınıza çok dikkat edin, ruhsal sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Yarınlarınızdan da umudunuzu yitirmeyin. Dün neler yaşadık, bugün ne yaşayacağımızı bilmiyorduk, yarın da ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. O yüzden yarınlarımız hep umut dolu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.